Bir hastane odasındayım. Varlığımın son gücünü sarf ederek yaşama bir adımla yaklaşmaya gayretindeyim. Olası ihtimaller aklımdan geçmiyor değil. Gözlerim kapalı, zihnim açık. Düşünebiliyorum aklımdan ilk geçen özlediklerim, hayata dair olanlar. Ama sanki iki dünya arasında sıkışmışım. Her iki tarafı da kabullenmeyen insan hali. Sesler duyuyorum ama karşılık veremiyorum. Bir an bir karmaşa oluyor başımda. Öldü diyorlar benim için. Kalp atışlarını alamıyoruz. Doktor bağırıyor. Şok yapıyoruz çabuk. Yaşıyorum diyorum onlara. Ben yaşıyorum. Duymuyor musun doktor? Yaşıyorum ben. Sonra anlıyorum ki benim çabam boşa. Üzerimi örtüyorlar. Hayır diyorum. Yeni bir başlangıç doktor. Duy beni. Ölmedim. Yaşıyorum. Bir an, bir an bir sessizlik oluyor. Hissediyorum yalnızım. Ne yapıyorlar bana bunlar diyorum. Ya da ne yapacaklar? Boğulduğumu hissediyorum. Hafif bir üşüme başlıyor. Şunları duyuyorum bir an. Ansızın gelir ölüm. Damarlarından kanın çekilir. Göz kapaklarını kıpırdatamazsın. Tenin üşümeye başlar. Sanki biri pencereyi açık bırakmış, seni hasta etme çabasında. Ve ansızın gelir ölüm. Yitik bir aşkını son kez anımsarsın. Beynindeki düşüncelerin seyrekleşir. Yolcusundur. Biletini almışlardır. Doğarken nasıl eline verildiyse, giderken de geri gelmeyeceğini fısıldarlar kulağına. Son bir kez sevdiklerinin anlamları yüklemek istersin. Haykırmak, konuşmak, hırçınlaşmak. Konuşma yeteneğin de elinden alınmıştır maalesef. Anlamlar yükleyemezsin sevdiklerine dair. Hazırlanırsın ölümün soğuk yüzüne. Ölüm sessizliği her şeyden acıdır. Ürkütücüdür. Korkutur insanı.
Dışarıya çıkmak, oturduğun mahalledeki eski çeşmeden kana kana su içmek istersin. Sahilde uzun uzun yürümek, bacaklarının ağrıdığını hissetmek sonuna kadar. Ölüm kokusundan uzakta arzulamak hayatı. Bir yudum şarapta aşkın büyüsüne kapılmak. Benliğinde özgür olmak. Ama bu insanlar ne yapıyorlar bana dersin. Yaşıyorum doktor, duy beni. Vakit çok geçmeden ayak sesleri. Tanıyorum bu yürüyüşü. Sonra birinin sesini duyuyorum. Sevdiğim, hayatımın anlamı olan bir insan var başımda. Çok üzgün. Daha zamanımız vardı diyor bana. Yapacağımız çok şey, paylaşacağımız bir hayat. Ne oldu böyle sana? İnan ki ben de bilmiyorum. Soruyorum kendime ama cevap alamıyorum diyorum. İyi değilim. Yaşamadığımı söylüyorlar. Sana sarılmak istiyorum deliler gibi. Duymuyor musun beni? Ama sen beni duyabilirsin. Evet, inanıyorum ben. Sen beni duyuyorsun diyorum. Haykırıyorum. Uğruna ölebileceğimi söylediğim insan da susuyor bu akşam. Akşam dedim. Akşam mı gerçekten? Saat kaç ki? Annem ne yapıyor acaba? Duy beni. Ölüme de beraber gidecektik, duy beni. Niye yalnızım? Neden yoksun yanımda? Cevap ver. Bu kadar mıydı? Hani hep beraber olacaktık. Ölürken de seninle derdin. Bir of çekesim var sende İstanbul'a karşı. Çaylarımızı yudumlarken Hisar'da beni unutma sakın. Bana ait her şey sende, yaşat beni. Boşa konuşuyorum. Ben şimdi gerçekten ölmüşüm. Sen bile beni duymuyorsan kurtuluşum yok benim. Gidiyorum evet. Ruhum hep bir yerlerde olacak yalnız. Unutmazsın değil mi beni? Üzülme daha fazla. İçin kan ağlıyor, hissediyorum bunu. Hep hissetmiştim nefesindeki seni. Yaşamaya değer bulmuştum. Ağlayamıyorum ben. Sen de ağlama. Bu sebepsiz gidişe dur diyen yok. Git artık hadi. Beni bedenimle, ruhumla baş başa bırak git. Hadi durma. Ben ölüyorum artık. Git artık.